Efsaneler, bugün size Avrupa'nın en büyük karavan fuarına getirdim. Ucuz, pahalı, küçük, büyük, çekmeli, motorhome hepsini inceleyeceğiz. İlginizi çekiyorsa izlemeye devam edin. Gelin bakalım. Knaus. Burada bir canavar yatıyor. Sun 1 modeli. Şöyle güzel kaliteli halı. Deri, dikişli koltuklar, yatak, ışıklar, mışıklar o biçim. Yani bu araba olmuş tabii, gördüğünüz geniş bir mutfak tezgahı. Banyo, karşısında tuvalet, burada bir lavabo. Yani benim kendi evimden daha güzel, daha geniş. Arkaya doğru ilerlediğimizde de böyle ışıklı bir yatak odası var. Yani bu araba olmuş, yani ev mi araba mı artık ne derseniz gayet cillop. Bakalım bu arabanın günahı ne kadarmış? Sun 900 LX 160 bin euro. Şimdi biraz daha mütevazi bir şeye bakalım. Buradaki yeni motorhome da bu sene lansmanı yapılan bir ürün. Öndeki şoför koltuğu, yolcu koltuğu dönebiliyor. Yukarıda bir açıklık var. Döşemenin rengi çok güzel değil ama zevk meselesi. Yatak yukarıda. Burada geniş bir duşu var, geniş bir mutfak tezgahı var, geniş bir masası var. Bu kardeşin de günahı 78 bin euro. Burada da dışarıdan ateş eden bir Knaus One Eye modeli var. Bunların tasarımı biraz daha farklı. Görüş mesafesi oldukça oldukça iyi görüyorsunuz. Koltuklar rahat, geniş gözüküyor. Yatak arkada, bir mutfak tezgahı var. Sıradan bir tasarım gibi geldi bana ama yine de kaliteli. Lüksten taviz vermeyi sevmeyen komandolar için burada bir kamuflajlı karavan var. Tabii içi o biçim, ışıklandırma falan, lüks otel gibi. Hafta içi dağda, ormanda görevini icra eden komando hafta sonu şehre inerken buradaki mini aracına binerek şehre inebilir. Bu da bitmiş ama okey'e dönenlerin karavanı, altından Bugatti çıkıyor. Fiyatını bilmiyorum, bakmaya da korkuyorum. Şimdi sırada Everest'e çıkarken şampanya içenlerin kullandığı Mercedes karavan var. Bu karavanın kendisi 495 bin euro. Burada gördüğünüz özellikler ek olarak üzerine ekleniyor ve yaklaşık 1 milyon euro civarında bir rakama ulaşıyor. Türkiye'de popüler olan Westfalia markasının James Cook modeli bu Mercedes Actros'un üzerine yapmış. Arkaya doğru karoser 1 metre açılıyor. İç mekanı genişletiyor. Elbette güzel bir fikir, yaratıcı bir fikir. İçinde insanlar olduğu için içeriye giremiyorum ama Westfalia tutulan bir marka biliyoruz.
Birazdan size bu ürünün fiyatını göstereceğim. 116.000 euro. Westfalia'nın daha mütevazi modeli Columbus 600 var burada. Şöyle bir iç tasarımına bakın. Koltuklar dönüyor. Burada 4 kişilik bir alan oluşuyor. Yukarıda bir yatak var. Mutfak giriş kısmına yerleştirilmiş. Arkada geniş bir yatak ve altında saklama gözü var. Bu araç 78.000 euro fiyatına sizin olabilir. Sırada Rapido markasının Distinction modeli var. Bu bir motorhome. Şöyle bir içine girelim. Bu kısımda 6 kişi rahatlıkla oturabilir, yemek yiyebilir. Işıklandırması çok güzel. Spotlar, ledler, ışıl ışıl içerisi. Burada bir adeta otel lavabosu gibi bir lavabo koymuş. Geniş bir banyosu var. Yine oldukça rahat iki kişilik, yani çift kişilik yatak var. Güzel bir tuvalet var. Biri indüksiyon, ikisi gazlı. Bir ocak ve geniş bir oturma alanı. Rapido Distinction 144.000 euro. Burada da Rapido'nun Mercedes üzerine yapılmış versiyonu var. Giriş kapısı diğerlerine göre biraz daha geniş. Yine burada 5 kişi rahatlıkla oturabilir. Şoför üstünün açık olması güzel. Lavabo yine biraz evvelki gibi ama yatağı biraz dar. Sırada Frankia markasının Platin modeli var. Mercedes üzerine böyle bir motorhome yapmış. Giriş kapısı oldukça geniş ve aydınlatması da oldukça güzel. Yine şoför koltuğuyla birlikte 6 kişi rahatlıkla burada yemek yer. Şoförün üzerinde bir çift kişilik yatak var. Burada güzel bardaklar için bir yer yapmış. Aydınlatmalı, janjanlı. Adeta bir Ankara pavyonu. Bu duş da oldukça şık. Arkaya doğru yatakların böyle bölünmüş olması çok iyi bir tasarım değil ama sanıyorum zorunluluktan dolayı böyle yapıldı. Burada da gayet şık, yeterli bir tuvalet var. Işıklandırması oldukça güzel. Burada kullandığı fırın yatlardaki gibi sallanan avare bir fırın değil, sabit. Deri koltuklar. Frankia Platin 169.000 Euro'ya sizin olabilir. Frankia Neo daha mütevazi modeli. Yine bir motorhome. Tabii hacmimiz biraz daha düşük ama burada 4 kişi oturabilir. Şoförün üzerinde yine bayağı aydınlatma güzel. Yukarıda havalandırma alanları da var. 2 tane gazlı ocak, geniş bir mutfak tezgahı. Bir Geniş sayılabilecek bir çift kişilik yatak var. Bu modelimiz Neo, 77.900 euroluk bir motorhome. Bu da saklama gözü ve aracın arkası bu şekilde görülüyor. Carthago markasında iki tane ilginç teknoloji gördüm. Bir tanesi aracın iç duvarlarını alüminyumdan yapıyorlarmış. Bu da yaklaşık 1000 kat daha iyi izolasyon sağlıyor. Oldukça fazla saklama gözü de var. Bu gördüğünüz kırmızı okların hepsinin altı saklama gözü. İkincisi de ön tasarım sayesinde araç sadece 2.77 metre ilerisindeki yayıları bile görebilir hale geliyor. Bu oldukça düşük bir rakam. Şimdi bu karavana bir bakalım. Öncelikle şu kapıya bakın. Sanki Mars'a uzay gemisi gönderiyorlar. Geniş bir kapı yapmış ama güzel. Burada 5-6 kişilik güzel bir alan var. Geniş, ferah. Yukarıda şoförün üzerinde bir yatak var. Burada böyle bir geniş tezgah. Arkaya doğru ilerlersek yine ferah, aydınlık. Her tarafından led akan bir yatak odası. Neredeyse tam boy banyo. Burada oldukça rahat ve geniş bir tuvalet. Oldukça lüks gözüküyor, kaliteli gözüküyor. Burada yırtık dondan çıkan bir adet çocuk. Bu araç standardın üzerine gelen opsiyonlarla 185 bin euroya çıkıyor. Aracın arkasında böyle bir saklama gözü var. Kampa giderken ezdiğiniz insanların cesetlerini saklayabilirsiniz. Takriben 10-12 ceset alır. Şimdi burada bir üst modeline bakalım. İç hacmi bir tık daha geniş olmalı. Pek de öyle gözükmüyor ama tasarımından dolayı. Ama yine 5-6 kişi rahat rahat oturur. Burada 3 tane göz var. Burada yatak var. Kendi başınıza açmayın. Başınıza iş alırsınız diyor. Görevliden yardım isteyin diyor. Bu aslında daha dar geldi bana. Burada 3 tane göz, 3 tane gösterge var. Birisi saat, 2 tanesinin ne olduğunu tam anlayamadım. Geri görüş kamerası vardır. Geniş bir ekranı var. Burada bir televizyon var. Bana bir önceki araç daha güzel geldi açıkçası. Bu nedense biraz daha dar, klostrofobik geldi. Yine de geniş sayılabilecek bir banyo var. Yukarıda havalandırma deliğini görüyorsunuz. Bu arkadaşın da fiyatı 211.000 euro. Burada da La Strada markasının bir kompakt motorhome'u var. Burada 4 kişilik bir yemek alanı. Koltuklar dönebiliyor. Aydınlatma oldukça şık ve güzel. Mobilyalar kaliteli duruyor. Arkada iki kişinin kullanabileceği bir yatak var. Yukarıda alabildiğine saklama gözleri. Yalnız bu aracın satış fiyatı 86.000 euro. Oldukça pahalı. Birkaç mobilya, 2-3 yatak için fiyat oldukça fazla.
Karşınızda Giotti Line modeli, yine ufak bir kompakt motorhome. Burada girişte hemen merdivenle çıkılan bir çift kişilik yatak var. Bir oturma alanı. Arkada da yine iki kişilik yatak. Bu bana biraz göçmen botu gibi geldi. Her yer yatak. Oldukça sıkışık ve kalabalık gözüküyor. 58 bin euro. Karavan fuarına gelip Adria görmemek olmaz. Adria Matrix. Çok popüler bir marka. Önden arkadan bu şekilde görülüyor. Bakın arkası maşallah. Efe Tur. Kocaeli İstanbul otobüsü gibi. Şimdi içeriye bir girelim. Kapısı biraz dar geldi bana. Burada 4-5 kişinin rahatlıkla oturabileceği bir yer var. Malzeme kalitesi güzel gözüküyor. Renkler kaliteli, şık. Böyle insanda güzel bir his uyandırıyor. Tam boy banyo, duş ne derseniz, yukarıda havalandırma deliği. Şu yatak da biraz daha tam yatak olsaydı sanki her şey olacakmış gibi. Bu arkadaş Matrix Supreme 89 bin euro fiyata sizin olabilir. Biraz da çekmeli karavan göstereyim. Burada bir Polar marka çekmeli karavan var. Burada bir 5 kişinin rahatla yemek yiyebileceği bir alan yapmış. Arkaya doğru gittiğimiz zaman buradaki bir öğrenci yurdu yatakhanesi gibi. Niye böyle iki ayrı yatak koymuş bilmiyorum. Burada tam boy denebilecek bir banyo, tuvalet diyelim. Ve bu arkadaşın da fiyatı 42 bin euro. Bir de böyle şeyler var. Biraz yük taşıyan karıncayı hatırlatıyor bana. İçerisi çok rahat değil, çok geniş değil gibi hissettiriyor. Ama tabii içine girmeden bilemeyiz. Bir tane açık model var. Şimdi o modeli de inceleyerek anlamaya çalışalım. Yerden yaklaşık 1,5 metre yukarıda. Aslında fena olmayan bir iç hacim sunuyor. Görüyorsunuz, aydınlatma da yardımcı olmuş biraz. Çift kişilik yatak, 3 kişi, 4, 2 kişi rahatlıkla, 3 kişi zorlanarak da olsa yemek yer. Banyo, duş. Arkada bisiklet askılığı yapmış. Araç arkadan bu şekilde görünüyor. Bu arkadaşın günahı da 47 bin euro. Sırada başka bir çekme karavan daha var. Liberty modeli. Çift akslı. Geniş gözüküyor dışarıdan. Bir bakalım içeriye. 5-6 kişilik bir yemek masası yapmış. Perde tasarımı bana biraz eski moda geldi. Kusura bakmasınlar. Geniş sayılabilecek bir mutfak tezgahı var. Renk seçimi olsun, tasarım olsun biraz eski moda gibi. Bilmiyorum siz ne dersiniz. Yatak da bu şekilde gözüküyor. Dört bir yanında aydınlatmalar, ledler. Burada da mavi ışıklandırılmış bir tuvalet var. Bana bir Bağcılar'daki düğün salonunu hatırlattı. Hem tuvaletinizi yapıp hem halay başı olabilirsiniz. Bu arabanın da günahı 48 bin euro.
Rimor markasının bir motorhome'una geldik. Burada da yine 4-5 kişilik bir oturma alanı, 2 kişilik bir yatak var. LED'le aydınlanmış. 3 tane gazlı ocak var. Bu motorhome'da bir şeyler eksik ama tam olarak neyin eksik olduğunu anlayamıyorum ama bir şeylerin eksik olduğunu görebiliyorum. Şöyle arkaya doğru bakacak olursak aslında tam boy sayılabilecek gayet şık ve güzel bir duş var. Uyku alanında oldukça şık ve rahat gözüküyor. 55.000 euro. Sırada Euromobil Contoura modeli var. Mercedes. Şöyle bir dışarıdan bakalım araca. Araç tabi ateş ediyor. Yeni parlak gıcır gıcır. Karoseri genişletmiş. İç hacmi büyütmek için. Her taraf saklama gözü, akü. Burada bir saklama alanı var. Bisiklet, motosiklet ve diğer eşyalarınız için Mercedes Contoura logosu, Euromobil. İçeriden de araç bu şekilde gözüküyor. Oldukça ferah. Baş mesafesi rahat. Mutfak tezgahı şık. Yatakları çok yüksek. İki basamakla çıkılıyor. Burada tam boy duş var. Yatakları biraz daha yüksek yapın. Halatla tırmanalım. Buradaki ahşaplar da cilalı. Fiyatta muhtemelen öttürecekler. Bu araç 116.000 euro. Umarım videoyu beğendiniz. Videoyu beğendiyseniz bu tarz içerikleri kaçırmamak için kanala abone olun. Videoyu beğenin, yorum yapın. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Gazoz olmayın, efsane olun. Güle güle.